Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Daha önce gelen var mı? Nereden?
Bursa'dan geliyorum.
Başka var mı şehir dışı? Tribün de olur. Wow, sen?
Kartal sayılır mı?
Sayılmaz.
Ben Çek Cumhuriyeti'nden geldim.
Ha, oyun için mi?
Sebeplerinden bir tanesi de buydu.
Diğeri neydi?
İşte ailemi göreyim falan.
Aa, çok samimi bir cevap olur kardeşim benim. Başka?
Olimpos'tan geldim.
Oyun için.
Evet.
Bir alkış alabilir miyiz kardeşim? Salladıysan da güzel salladın.
Yemin ederim Olimpos'tan geldim. Ben Adrasanlıyım, Olimposluyum.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın. Başkaya gerek yok. Sağ olun. Egom tatmin oldu yeterince.
Zeus'un torunlarıyız biz.
Evet, bizi şu an yok edecek bir şaka bu kardeşim. Sağ olun. En yapılmaması gereken. Aramızda polis varsa sessizce tutuklayabilir. Biz görmezden geliriz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Aysel.
Aysel Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Make-up artist.
Ne yapıyor?
Makyöz.
Makyöz.
Evet evet evet. Yani make-up artist. Makyaj artisti.
Teşekkür ederiz. Zaten fitne fücur hemen makyöz diye belirtti altını.
Biz kapıda tanıştık, oradan destekliyor beni. <laughs>
Evet evet. Destekleyerek mi söyledi bilmiyorum. O çok tehlikeli bir insan. Bilmeyen var mı? Gerçekten hepiniz erkekler, hiçbirinize inanmıyorum. Bence hiçbiriniz. Nereden biliyorsun lan Hasan?
Eski bir arkadaşım o mesleği yapıyor.
Diyorsa bilmeyecektin sen de. Hasan mesela top kafa değil mi?
Değil, çok düz.
Üzgünüm Hasan, olmadı. Ellerle onu ayarladın ama kafayla diğerini ayarlayamadın kanka. Peki hayatım, çok güzel görünüyorsun bu arada. Kimle geldin?
Eşim.
Kardeşim benim. Sen de çok modern görünüyorsun.
Eyvallah, eyvallah.
Ne zamandır evlisiniz?
Biz dört...
Kıza da çok güzel görünüyorsun dedim. Adama çok modern görünüyorsun dedim. Evet.
Beşinci yıla gidiyoruz.
Evet, yaşınız şu an aynı duruyor.
Hayır, aynı değil.
Ben kırk beş.
Ben bayağı küçüğüm ya.
Sen kaç yaşındasın?
otuz.
Oha, on beş yaş. Sen zenginsin o zaman bayağı.
Gönlüm diyelim ya. <laughs> En azından o kısmı biliyorum da öbürkünü bilemiyorum ama.
Gönlün diyelim. Ne iş yapıyorsun?
Ben de şey diyeyim, havalimanında çalışıyorum.
Ne yapıyorsun orada?
O duty free'de. Yine ben de makyörüm.
Ha. A- ama taşaklı bir makyörsün anladığım kadarıyla.
Onun erkek versiyonu, o dişi.
Anladım. Eyvallah. Peki orada tanıştınız değil mi?
Aslında öyle tanışmadık. Gökmen evliydi biz tanıştığımızda.
Hayır, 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 kesinlikle hayır. Ben boşanma arifesindeydim.
Boş. Aa.
Evet yani.
Bak yıllardır bu fırsatı bekliyorlarmış gerçekten. Hakikaten boşanma arifesindeydin.
on beş gün vardı boşanmama. Bütün her şey bitmişti zaten.
Eski eşine niye ayrıldın peki?
E, çok kıskançtı.
Haklı olabilir mi peki sence?
Allah <laughs> bilmiyorum.
Neyi kıskanıyordu?
Kesinlikle.
Evliyken başka kadınlara bakabilirmişim. Neymiş? Makyöz kızlara bakıyormuşum.
Ya işim gereği tabii biraz işim hanımlarla ilgili olduğu için biraz sıkıntı duyuyordu tabii ama.
Adın nedir?
Gökmen.
Gökmen, şimdi bir forvetsin, bu belli oldu kardeşim.
<laughs> Estağfurullah abi.
Ama artık yavaşladın mı peki, nedir? Bir
Yaş kırk beş biraz tabii olmuş olabilir abi biraz.
eskisi kadar değil. Kaç yaşında boşandın eski eşinden?
Evet. otuz yaşında evlendim, otuz sekiz yaşında boşandım, kırk yaşında da şimdiki eşimle evlendim.
O hiç kıskanmıyor değil mi seni?
İşimi biliyor en azından. Hani
Jigolo gibi imaj vermiyor mu şu anda? Ha, hiç kıskanmıyor. İşim biliyor. Çünkü biliyor ki benim işim. Eyvallah kardeşim. Peki bir sıçma hikayeni anlat.
gerçek sıçmadan bahsediyorsak hakikaten yok, gerçekten de çok boktan bir durum da.
Fiziki sıçmadan bahsetmiyorum.
Ben işim gereği tabii Adana, Mersin, İzmir falan böyle sürekli turluyorum. Mersin dönüşü uçakla işte Adana'ya geleceğim. Adana'dan İstanbul'a geleceğim. Adana'ya geldim. Orada tren garında böyle çok sıkıştım. Gerçekten de berbat şekilde sıkıştım. Hemen bir V C gördüm. V C'ye girdim. Tabii ben çok özür dilerim herkesten ama işimi gördüm. Aa, su yok. Tuvalet kağıdı da yok.
Gerçek sıçma hikayesi anlat bana.
Gerçek sıçma, evet, gerçekten de öyle. Gerçekten de sıçtım yani. Bu, bu hakikaten çok boktan bir şeydi.
Ve sonra o kokuyla devam ettin. Yemin ederim öyle bir anlattı ki şu an biz hissettik kanka onu.
Ya tişörtümle halletmiş oldum ama çok iğrençti hakikaten. Ben kendimden bile.
Tişörtün ne?
Evet.
Oğlum sen manyak mısın lan?
Özkan ben.
Hoş geldin Özkan.
Ben de doğaçlama tiyatro vesaire ilgileniyorum. Şöyle bir şey oldu. Ben konservatuvarı kazandım özel bir üniversitede. yüzde yetmiş beş burs alamadığım için şu an kayıt yaptıramadım. Neredeyse iki üç gündür salya sümük ağlayan ben. Bugün sizler sayesinde güldüm. Ben teşekkür ederim.
Özkan'a bir destek alkış alalım mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özkan'cığım çok enerjin çok güzel, çok naif biri olduğun belli, kalbinin güzel olduğu belli.
Çok teşekkür ederim.
Yanındaki tribün çocuğuyla nasıl arkadaşsınız onu da anlamadım. Baya bir Zeki Müren'le Latif Doğan'ın arkadaşlığı gibi görünüyor burada.
O rapçi, ben Türk sanat müzikçi, biraz evet farklıyız.
O sen neyi dinliyorsun? İçmeden oy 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 oy. Ha?
Ona biraz kaçıyor ama bir hip hop.
Yok, senin hareketler falan da köşeli kanka. Bizim semtten gelmiş gibi duruyorsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Diğeri ama öyle değil. O çocuk böyle baya hani alkışlarla yaşıyorum gibi görünüyor.
E, evet. Evet doğru.
Aynen öyle, aynen öyle.
Şapkalı çocuk. Sen müzisyen misin?
Evet, nereden anladınız?
Şapkandan kardeşim. Her ünlü olamamış doksanlar popçusu şapkalıdır. Nerede müzisyensin? Barda sahneye çıkıyorsun.
Evet.
Yazlık bir yerde çıkıyorsun sahneye.
Yok, şu an kışlık.
Şu an kışlık. Şu an o zaman hiçbir yerde çıkmıyorsun demek ki. Şu anda kışlık çıkıyorum. Kasım'ı bekliyorum yazlık bir yerde sahneye çıkmak için. Nerede çıkıyorsun şu an sahneye?
Ya şu an bir yerde çıkmıyorum.
<laughs> Önündeki abi daha önce bana Leman'da iki kez geldi. Lütfi adı değil mi? Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Hatırladığıma alkışlıyorlar da kimse fark etmedi. Ya da fark ettiniz ama şey oldu. Bize namına koyayım. Hani eyvallah. Lütfi hatta eşin senin paranı yiyor diye hatırlıyorum. Çalışmıyor diye hatırlıyorum. Değil mi?
Evet evet.
Hatırladım. Teşekkürler.
Bravo.
Hoş geldiniz.
Hayranız.
Abi çok teşekkür ederim. on, on iki kişi oynuyorken geliyorlardı. İkisi yine paraları abi ödüyordu. Öyle bir ilişki. Hala abi ödüyor anladığım kadarıyla.
Devam.
Yenge gururla söylüyor.
Geçmişteki hangi halini şimdi görsen tekme tokat döversin?
Mehmet için yine dört yıl önceki halimi görsem tekme tokat döverdim.
Neden?
Çünkü o zaman durumlar çok farklıydı. Hazır mısın falan. <laughs> Sevgisi falan vardı o zaman.
Evet.
İlk böyle yazışma durumları falan. O da ayrılacak, ayrıldı falan muhabbetleri. Ya o zaman diyorum yani bu kadar emek vermeye gerek yoktu ya da kendimden.
Mehmet, Mehmet'e mi o kadar emek vermeye gerek yoktu?
Evet.
E şu an çıkıyorsunuz.
Benim dönüm noktam sahneye çıkarak oldu. Tiyatro oyunculuğu yaparak sağladım.
Peki hiç aşık oldun mu?
Oldum. Ee, şöyle oldu. O bana dedi ki gözümün içine bakınca mutlu oluyorsun değil mi dedi. Evet dedim. Hadi gel bir çay ısmarla o zaman şimdi dedi. Sonra ben de ayrıldım.
Senin hikayene benziyor değil mi Can? Peki kaç yaşındasın? Kaç o zaman bu olay oldu?
Ben ben yirmi altı, o zaman e, yirmi üç.
Oha, çocuk orta birdeyken olmuş. Peki sen e, hiç değmeyecek bir şey ağlayıp üzüldüğün oldu mu bu sınav dışında?
İlkokul üçe gidiyorum. Annemin tezgaha dizdiği bardakları kırdım ve ciğerim çıkana kadar ağladığımı biliyorum. Çok gerek. Annem geldi, tamam.
Sen sık sık ağlayan biri misin peki?
Ya evet, şu an öyle gözüktü ama ben normalde çok gülen... E,
Şu anda da gözlerin dolacak gibi. Ayağına sağlık kardeşim, teşekkür ederiz. Peki arkadaşlar sizde oldu mu hiç değmeyecek bir şey ağlayıp üzüldüğün oldu mu senin Adanalı?
Benim o zaman ilk sevgilim vardı bir tane. Beş buçuk yıl boyunca bir aldatılmışım. Köpek gibi ağladım.
Beş buçuk yıl aldatmış.
Yani aralardakini geçiyoruz artık. Son böyle bir temiz aldatmış.
Ne iş yapıyordu?
ODTÜ'de okuyordu. Endüstri mühendisliği okuyordu o da işte. Yani kız gelip konuşmuştu benimle falan. Annesi falan da vardı böyle. Böyle bayağı travmatik bir şeylerdi. Bavulumu toplayıp İstanbul'a döndüm falan.
Teşekkür ederim hayatım. Bu gerçekten duygusal bir hikayemiş o yüzden. Sen cevap versene. Dönüm noktanı söyle. Hiç değmeyecek bir şey ağladın mı onu söyle.
Dönüm noktam yok.
Evet. Hiç değmeyecek bir şey ağladığın oldu mu?
Annem çalışıyordu. O kendi berbere giderken üç kızız biz. Ben en küçükleriyim. Üçümüz de erkek berberine götürdü. O zaman çok ağlardım. Bir de ana sınıfına giderken Berkant diye bir çocuğa aşıktım. Ee, ben ana sınıfında yirmi üç Nisan'da gelin oldum. Önce kın...
Vallahi bak bir şey söyleyeceğim. Şu şeyler çok sıkıcı. Ben ana sınıfta birine aşıktım. İlkokul ikide bir kıza bakışmıştık falan. Bunlar hiç ilgimizi çekmiyor.
Su fobim vardı benim. Bundan yani beş yaşındayken falan banyoda boğuluyorum diye ağlıyormuşum.
Bak yine bütün anıları sekiz yaşından beri hayatını yaşamamış.
<laughs> Hayır ama düşünüyorum, yakın geçmişe dair hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Bütün anıları bebişken. Ben gencim gencim dediği de oydu demek ki belki de. Atlatamadı. Kendini on bir yaşına görüyor hala demek ki. Bir yüzünü görelim kardeşim. Oha, geri kalanı burunmuş lan. Kanka senin maskeye ihtiyacın yokmuş yani burun.
Abim seni çok sevecek yaptığın espriden dolayı. Ee, kendisi sürekli burnumla ilgili şakalar yapar.
Ha niye?
En büyük hobilerinden bir tanesidir.
O zaman savunuyorum seni kardeşim.
Teşekkürler. Abilere karşıyız hep beraber burada anladığım kadarıyla.
Evet bugün abi, bok gibi abilere denk geldik. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Çok sempatiksin ama.
Teşekkür ederim.
Valla belli yani. Keşke...
Ya senin kadar değilim ya.
Aa!
Bir çarpma alabiliyor muyum?
Teşekkürler. Yok. Evet.
Abi benim de yirmi yirmi bir yaşlarında oldu.
Yakın bir arkadaşım aradı. Gel dışarıda biraz takılalım diye. Bilardo oynayalım dedik. Girdik.
Yakalandın yani.
Yakın, bayağı ciddi ciddi yakalandım. Sonra toparlamaya çalıştım ama.
Teşekkür ederiz. Keşke yakalanmasaydın da bu hikayeyi biz dinlemeseydik kardeşim.
Başı çok hızlı geçiyorum. Öyle bir şey yapayım dedim. Canım sıkıldı. Jöle kutusu var. Da havyarmış. Yani havyar da çocuğun yani masasına bıraktım çocuğun.
Oo deyip önümüze dönelim. Sen kardeşim. Teşekkür ederiz kardeşim. Sevgilinin arkadaşını hangi enteresan üzerine almak isterdin? Sen başla bebiş.
Her şeyi pat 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 söyler. Ben o kadar değilim. Birazcık daha kıvırırım bir şey söylerken. Belki o olabilir. Ama onun haricinde hiçbir özelliğini sevmiyorum yani.
Sen Mehmet'i seviyor musun? Be Teşekkürler. Bebiş.
Kavga ederken uyuyabiliyor. Ben de isterdim.
Uyuyabiliyor mu?
Evet.
Ya inanılmaz ya. Kanka ne kadar duyarlısın ya. Ratip'cim kendini savun.
Tartışma konumuzu hatırlamıyorum genelde ama e, Büşra'nın böyle küçük şeylere takılır ve uzatır konuşmayı. E, ben de hakikaten yorgundum. Yastığı telefona koydum. Telefonu da kafanın yani kafamda böyle koydum. Hani ben e, sabah uyandım abi, yirmi iki cevapsız arama, altmış yedi WhatsApp mesajına.
Korktun mu?
Çok korktum tabii canım. At ya bir şekilde çözdük tabii ama.
Sonra çözdünüz ama. Çabuk çözer misiniz kavgalarınızı?
Yani evet.
Evet. Ya ben çok kavga etmiyorum. O yüzden de çözüyor olabiliriz. Ben genelde evden çıkarım falan.
Aynen.
Ya da işte telefonu açmam.
Ratip çok tuttum lan seni.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi güzel bir felsefesi var. Bir alkış alın arkadaşlar. Keşke hayatıma geri dönse dediğin biri var mı? Veya benden uzak Allah'a yakın olsun dediğin biri var mı?
Benden uzak Allah'a yakın olsun dediğim biri var.
Kim? Kuzenin olabilir mi kardeşim?
Arkadaşım.
Anladım. Söyle abi niye?
Ya çok şey yapıyor ya. Yani hani oturuyoruz ama oturamıyoruz. Otururken oturamazsın ya. Öyle oluyor.
Yo öyle bir şey bilmiyoruz biz. Spesifik bir olay yok yani.
Yok yok.
En boktan ilişkin nasıl başladı, nasıl bitti?
Nasıl başladı? Dershane ortamında başlamıştı. E, bitişi de şey, ben ona göre daha nostaljik, daha eski, daha sakin bir insanım. O daha popüler olan şeyleri seviyordu. Ve bir gün bana şey diye mesaj attı. İşte seni düğünüme beklerim, eski kız arkadaşımla sevgili oluyorum ben dedi. Zaten ertesi gün de onunla sevgili olmuştu.
Evlendiler mi?
Yo, ayrıldılar, bana yazdı geri.
Evet, çocuk gerçekten bok gibi bir insanmış. Ve şampiyon! Kuzenlerinin göz bebeği Oğuz! Büyük alkış. Sağ ol kardeşim. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güldükçe çoğalıyoruz. Sizi çok seviyorum.